Bu polis, bu soruşturma yiyip bitirecek seni.
İlaçları kesti, yoksunluk çekiyor, ağrıları var.
Saat üç vakit geldi, ver ilacımı.
Dön bir bak kendine.
Hocam yeter. Kendinize gelin.
Banka hesaplarım dondurulmuş.
Benim de.
Mahir daha benim hesaplara ulaşamamış.
Bir keresinde patronunu satmışsın.
Ben kimseye ihanet etmedim.
Edeceksin ama.
Bu kez koyduğumuz tanı onu hapse gönderebilir.
Masum doktorlar hapse girer. Niye? Sizin gibi korkaklar dik durup doğru şeyi yapamadıkları için. Siz oturun burada, zayıf halka kim onu tartışın. Ben gidip işimi yapacağım.